Aziz dostum, sende de belli böyle garip bulduğun veya başkalarına söylersen garip <laughs> bulunacağını düşündüğün takıntılar var mı? Oyunculuk işte dizi izlerken falan filan.
Var ya, var. Var maalesef var.
Ya bir tanesinden bahsedelim.
Hani ruh hastalığı derecesinde bazı takıntılarım var.
Ya ben de şey var mesela, bunu 5-6 senedir yapıyorum.
Maalesef.
Abone olun, abone olmayı unutmayın, tamam.
Adam
Berkan arkadaş şöyle yaptı, yükselen baloncuk yaptı.
arkadan sert sessiz abone abone diyor arkadan.
<laughs> Abone olmayı unutmayın dedim. Oynamaya başladığım oyunları ama oynanış süren bir saati geçtiyse bir Excel tablosuna yazmaya başlıyorum. Bu oyuna başladım ben falan diye. İşte daha sonra ama oynamaya başladım, terk ediyorum pek çoğunu haliyle zamansızlıkta. Ve aynı şeyi diziler için de yapıyorum, filmler için de yapıyorum. Ne o yıl hangi içerikleri tüketmişim, oynamışım, kitaplar falan, onları hepsini yazıyorum.
Ne çekiyor?
Bitmemiş şeyler çok rahatsız ediyor. Bitiremediğim şeylerin isimlerini orada görmek beni rahatsız ediyor. Veya Steam'de indirmişim oyunu. Orada şeyi var. Ondan sonra başlanmamış değil, bitirilmemiş oyunlar acayip rahatsız ediyor beni. Başlayıp da bitirmemiş. Ve sırayla onları böyle, vakit de değerli, vakit en değerli şey. Ondan sonra zaman ayırıp da bitirmeye kasınca bu sefer de vaktimi ay boşa harcıyorum zannediyorum demeye başlıyorum. Mesela örnek vereyim. Bu PSN Plus Extra'da Witchwood diye bir oyun buldum. Acayip keyifli ama büyük bir sıkıntısı var. Oyunda quest almaya gittiğin kişi seni quest'e yolluyor. O da quest'e yolluyor. Ve quest'lerin hepsi eşya toplayıp o eşyalarla o quest'in gerektirdiği başka bir eşyayı üretmek üstüne kurulu. Sonra onunla başka bir quest'in görevi olduğunu fark ediyorsun. Ondan 3 tane yapman gerekiyor. Sonra o başka bir şeyin çarpı 3 çarpı 3 çarpı 5 çarpı 7 gidiyor. Bir süre sonra sıkıldım ama oyunda da yarıya kadar falan geldim zannediyorum.
Şimdi ne yapacağım?
Bu videonun fikri çıktı buradan. <laughs> Eh dedim yani, tamam güzel oyunsun, hoşsun, 2D grafikler biraz şeye benziyor. Don't Starve. Don't Starve. Don't Starve'a benziyor görsel olarak ama bir cadısın sen. Sürekli eşyalar toplaya toplaya gidiyorsun böyle. Metin kalitesi, yazım kalitesi iyi, hikayesi orta şeker. Ama rahatsız ediyor bu tür. Pek çok oyun giriyor hayatıma ve yarıda bırakmak durumunda hissediyorum kendimi. Harcadığım zamana çok değer veriyorum çünkü. Yarıda bırakıyorum. Öyle kalıyor, rahatsız ediyor sonra onlar beni. Fark ettim ki mesela onları gidip Excel tablosundan silersem veya Excel tablosunu tutmazsam rahat ediyorum. Ama tutmadığım zaman da rahatsız ediyor. Yani hakikaten patolojik mi denir artık, psikolojik rahatsızlık mı denir, bir <laughs> durum bu. İsmi nedir bilmiyorum. Böyle bir şey var mı sende? <laughs>
Bende bundan birkaç tane var aslında. Birkaç tane sayayım böyle.
Say.
İrili ufaklı. Böyle Diablo 2 tarzı inventory'si olan oyunlarda her item'ı yan yana dizmek. <laughs> Mesela benzer item'ları <laughs> tamam mı?
Benzer itemları mı? Oo, bu da fenaymış be. <laughs>
Mik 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 takıntılı gibi. Çok severim inventory dizmeyi.
Ya, evet.
<laughs> Böyle bir şey, yani böyle atıyorum işte key quest itemları vardır bir tarafta. Atıyorum bir tarafta işte mühimmat vardır. Bir tarafta ne bileyim işte sağlık sıhhat işleri falan filan vardır, tamam mı?
Abo, o da fenaymış hakikaten.
Yoksa ben böyle kaşım gözüm OKB tetiklenmeye başlıyor böyle bende. Böyle bir şey <laughs> söyleyebilirim, tamam mı? Hani Hani bu beni ne hastası yapar bilmiyorum tabii.
Fenaymış.
Ruh hastasının <laughs> dışında ne hastası yapar bilmiyorum.
Ben onu yenmek için şey yapıyorum yani <laughs> mesela Diablo'da eşyalarımı topladım, üste döndüm, sat veya salvage et. Abi diyor bak bu unique item, bunu iste, sat sat sat. Envanterde kalmasa boşalsın o envanter bir sonraki tura çıkarken.
Abi yani o RPG oyunlarındaki işte eski survival horror oyunlarındaki şey mekaniği, envanter yönetimi mekaniği beni biraz böyle kafadan hastalıklı bir adam haline getirmiş olabilir. <laughs> Ama şöyle bir şeydeki gerçek var. Yani kendi envanter yönetimim hiç fena değildir, onu söyleyeyim yani. Hani kişisel eşya bakımından söylüyorum.
Ya ben biliyorum seni zaten, ne zaman evde bekar kalsa geliyor, bugün şunu sildim, bunu süpürdüm, evi toparladım. Ben bakıyorum eve, aile eşrafı eve dönene kadar tamam diyor, bir temizlikçi girsin ya bu eve artık.
Ya bizim yardımcı abla geldi tatilin sonrasında eve. Ben mesleği bırakayım o zaman Faruk Bey dedi.
<laughs>
<laughs> Şimdi yani o herhalde oyunlardan tetiklenmiş olan bir şey. Abi yani şimdi RPG oyunlarında özellikle orada tamamlanmamış questler kaldıkça benim içim şişmeye başlıyor.
Ha evet.
Şiş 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 Allah yani. Ya ben çünkü aldığım questleri yapıp başka quest'e geçmek istiyorum. Quest geliyor, oradan o geliyor, buradan bu geliyor, oradan o geliyor, o biniyor, side quest'ler, miscellaneous'lar, bir şeyler böyle falan. Ya böyle task list'lerin hepsi dolu. Böyle ona baktıkça yoruluyorum. Ha ha ha. <laughs> Tamam hani.
Bak Elden Ring öveceğim. Çok şaşıracaksınız.
<laughs> Bu yüzden değil mi?
Bu adam Resident Evil övecek. Ben Elden Ring öveceğim. Çok şaşıracaksınız siz de. <laughs> Yok quest yok.
Abi o çok güzel bir şey ya.
Bu kim ya falan diyorsun ondan sonra yine mıy mıy konuşan bir karakter.
<laughs>
Şu olmuştu, bu olmuştu, hatırlıyor musun? Yok, hatırlamıyorum. <laughs> Hiçbir kimsenin quest'ini en ufak bir takmadan oyunu bitirdim gitti yani.
Abi sen şeyi hatırlıyorum ya.
Ölü gördüm mesela, ölmüş orada. Kim bula falan diye Wikipedia'sına bakıyorum. Bilmem nereden önce gelseydiniz işte ölmemiş olurdu, konuşurdunuz falan, falan diye devam ediyorum yoluma.
<laughs> Atımı sürmeye devam ediyorum.
Şey öyle mi Assassin's Creed? Yani şunu yap, şunu yap, şunu da yap.
Abi.
Tüy topla, bok topla, püsür, taş diz, şunu yap, bunu yap, şunu.
İşte abi. Allah.
Şişiyorum böyle. Ondan sonra, o yüzden bitirdim.
Evet.
Son DLC'yi tak uninstall ettim. Görmeyeyim orada yani. Çünkü biliyorum yani.
Tamam artık diyor.
Görürsem orada gireceğim içeriye ve quest bitirmeye çalışacağım.
Kemirecek.
Allah'tan şey takıntısı yok mesela. Onun bir üst düzeyi her şeyi platinleyeyim.
Evet.
Hiç yok bende o.
Ben de yok şimdi.
Yani baktım böyle Elden Ring'i bitirdiğimde bir tane golden'ım yok.
Ben de ki ama
Yani şey yapmadım bile, takmadım bile.
eskiden New Game Plus kültürüm vardı birazcık.
Ha onu yaptım şeyden.
Şimdi hiç kalmadı.
Çünkü Tree Sentinel'le Margot'u bir tokatlamak istedim.
Elden Ring'de yaparsın.
Böyle 15 dakikada içlerinden geçerek çıktım öbür taraftan.
Evet.
Çok keyifli oldu.
O yüzden şey hiç yok. Efendim söyleyeyim. Yani New Game Plus Elden Ring'de yaparsın. Ama şimdi ben de şey oynadım işte. Miles Morales oynuyorum mesela.
Ben de ona yeniden değil de kaldığım yerden başladım.
Eğer böyle oyunun sonuna geldiğim zaman böyle %70, %80'i bana şeylerin, trofilerini vermemişse böyle 40'larda 50'lerde kalıyor ya.
Yani bazen bir tek kişilik görev diyorum ya. Tek kişilik hikayeyi tamamlıyorsun. Achievement böyle şeyde kalmış oluyor. %20'lerde kalmış oluyor böyle.
Evet.
Yani kaç defa neye oynamam gerekiyor ki yani daha fazla. Zaten 100 saat <laughs> oynamışım senin. Nerede %80 bunun trofileri diyorsun. Ama bu şey yaratıyor hocam. Yani böyle bir yarım bırakılmışlık. Ondan sonra sanki böyle oyun sana sunduğu bütün detayların çok büyük bir kısmını absorbe edememişsin.
Her şeyi alamamışsın.
Böyle sanki oyunun kaymağını sıyırıp gerisini atmışsın gibi bir hani tabakta yemek bırakmışsın gibi bir hissi veriyor bana bu.
Bu da bolluk ve bokluk ilişkisinden kaynaklanıyor herhalde.
Ha.
O kadar çok şey var ki hayatımızın zamanını verebileceğimiz.
Ha.
Bir şeyler kaçırıyorsun hissiyatının üstüne, bir şeyleri de tam yapmamışsın hissiyatı. Suçluluk ekleniyor. Halbuki hiç gerek yok.
Bak benim yarım bıraktığım oyunlar var hocam. Var.
Benim de var.
Outlast Whistleblower'ı bitiremedim.
Ama o şey psikolojik olarak çok kötü etkilediği içindir.
Bitiremedim. Alien Isolation'ı bitiremedim. Watch Dogs 1'i, ilk Watch Dogs'u bitiremedim. Onlar böyle yarım bırakıp bıraktım.
Hayret, üçü de benim bitirdiğim oyunlar ya.
Evet, onları artık bir yerde abi şimdi Alien Isolation'ı yani hayatta en sevdiğim oyun türlerinden, hayatta en sevdiğim film franchise'larından birleşimi bir oyun. Harika. Benim için rüya gibi. Ya bir yerlerde artık böyle köşe kapmaca oynarken sürekli yakalanıyorum. Ya core mekaniğini, temel döngüsünü adam gibi çözemedim oyunun. Ondan sonra çok çok sıkıntı veriyor.
Başlarda çok sıkıntı veriyordu hakikaten Alien yani başlarda, yani ilk çıktığında.
Yani sürekli o kuyruğu sürekli <laughs> sokuyor. Yani sürekli ama sürekli bir anda <laughs> diye oradan giren bir kuyrukla bitiyor oyun. Bir yerden sonra asam bozulmaya başlıyor artık, tamam. Nereden geldi iblis diye.
Ben en çok şeyden tırsardım Alien Isolation'da. Yani sakin sakin giderken <laughs> diye sesleri çat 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 yaklaşıyor.
<laughs> Evet abi.
Nereden gördün?
Evet abi.
Neyse. <laughs> Sonra eşe.
<laughs> Yani tam böyle akşam 5'te eve dönmüş sarhoş enişte gibi geziyor ortada ya.
Gel gel Allah kahretsin.
Hedede, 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 hedede.
Ama sonra mantığını, oyunu bitirdiğinde neden öyle olduğunu, her yerden fırtladığını da anlıyorsun.
Tamam mı? Böyle tespih yapıyor.
Söylemeyeyim şimdi.
Elbet bir gün. Elbet bir gün ona da sıra gelecek. Zannediyorum %40 %50'sini falan oynamışımdır yani.
Bir de sen zandığından çok daha azını oynamış olabilirsin. Oyun 3 kere hah bitti dedirtiyor sana.
Evet sen onu söylemiştin bana ya. Evet dedin ki yani oyunu dedim ki abi 3 defa bitirdim zannettin oyunu demiştin bana. Bir de o benim gözü korkutuyor şimdi. Yani böyle hani belli bir yere kadar geldiğimi varsayıp sonra tekrar o kuyruğun sana girmesiyle <laughs> sonuçlanmasını istemiyorum yani. Neyse yani yarım bıraktığın oyunlar yani böyle hani arkandan ağlar şeyle büyütüldüğümüz için birazcık, tamam mı? Şey yapıyor insanda yani böyle bir tamamlanmamış bir rahatsızlık hissi çok veriyor yani, yapacak bir şey yok.
Evet, bu histen kurtulmanın yolunu ben tamamen silmekle şey yapıyorum. Yani PS5'te şeyde durmayacak o listede durmayacak.
Yak gitsin. Evet.
Hemen sileceğim. Ondan sonra Steam'de göz önünde olmayacak. Obsolete diye bir klasörüm var benim mesela.
<laughs>
Beğenmediğim oyunları direkt oraya atıp siliyorum. Oraya atıp siliyorum.
Void.
Ondan sonra Game Pass zaten sürekli oyun atıyor üstümüze ama hepsi yani çok azı hakikaten oynanmaya değer oyunlar. Biraz Game Pass kalitesini düşürdü son zamanlarda diye düşünüyorum.
Ha.
Ondan sonra Game Pass'e mesela bakmadığımı fark ettim bir süredir.
Ey Microsoft, topu düşürme elindeki topu.
Hakikaten ya.
Evet.
Microsoft. Şimdi bunun üstüne bir de dizi izleyebileceğim bir sürü streaming mecrası da eklendi.
Hocam bu işte bak bu dizi, film, oyun, bu bolluk işte on demand platformları, işte PlayStation Plus kataloğu, Xbox Game Pass kataloğu falan filan, Steam şusu busu. Yani gerçekten şey oldu böyle hani yağı bol bulduk alnımıza sürelim moduna geçirdi yani, tamam mı?
Aynen öyle. Yani
Ve beni rahatsız ediyor. Yani şimdi o da bir sürü içerik var ya. Yani 40 yılın başı Netflix'e bir oturuyorum. Zaten yarım saatim, bir saatim seçmekle geçiyor anasını satayım. Genelde en çok gözüme çarpan şeyler eskiden izlediğim filmler oluyor mesela genelde.
ben orada şöyle bir şey yaptım.
Öyle de...
Netflix'te kendi listemi oluşturuyorum ama giriyorum bakıyorum. Ondan sonra IMDb ve Metacritic notu hakikaten böyle 8 üstündeyse, ilgi alanımda olmayan bir şey ama 8 üstündeyse biraz şans veriyorum.
Ha, değer.
İlgi alanımdaysa 7,5 ve üstündeyse şans veriyorum. Hakikaten yani çünkü üstüne üstüne geliyor.
Evet.
İçerik boca ediliyor artık.
Aynen.
Tsunami halinde üstüne geliyor.
Aynen.
Zamanında bir bakman lazım. Her akşam bu tür şeylere ayırabileceğim maksimum 2 saat zamanım var zaten yani.
Aynen.
Ondan sonra onu da iyi bir şeyle geçirmek gerekiyor.
Aynen.
Bir de yakın zamanda sosyal medyayı yine çıkarttım hayatımdan. O yüzden sosyal medyada niye biraz aslında Sinan abi diyebilirler.
İyi öyle.
Her yıl yapardım.
O iyi geliyor insana.
Yılda bir kere full sosyal medyadan uzaklaşmayı. Bu sene biraz daha farklı yaptım. Ondan sonra bütün sosyal medya app'lerini cep telefonundan sildim. Hepsinden logout oldum. App'tan girdiklerimi. Bir tek PC'de Twitter'a bakabiliyorum. Diğerleri de olmadığı için.
Yani yeter.
PC başındayken bakıyorum. Ulan çünkü baktım cep telefonuna günde baktığım süre 4, 3,5 saatti. 4 oldu, 4,5 oldu. Gidiyor yukarıya doğru yani böyle manyak gibi.
Ne oluyor ya?
Bunun da 1,5 saati falan sosyal medya, 2 saati. Dedim bu korkunç bir zaman.
Çok.
Ben bu zamanı alırım.
Aynen.
Bakmaya değer başka içerikler var.
Aynen.
Gittikçe bir de şeyi fark ediyorum. Daha kısa içerikleri tüketmek şey yapıyorsun. Mesela dizi alışkanlığı başladıktan sonra film izlerken 40. dakikada hadi bize müsaade falan <laughs> demeye başladığımı fark etmiştim. Daha da kısa videolara gidiyor şimdi. YouTube videolarından YouTube Short ve TikTok videolarına kadar. Yani gittikçe insanın beynini de böyle daha rahata alıştıran korkunç bir sarmala dönüşüyor.
Şey ya. Herkes şey oldu canım bu yüzden. Yani bu içerik bombardımanı yüzünden herkes anlık dopamin bağımlısı oldu. Yani tabaktaki yemek değiştikçe bile artan bir şey ya dopamin.
Aynen. Evet.
Tamam mı? Ara yeni bölüm, aa yeni dizi, aa yeni film, bir şeyler falan filan. Yani sürekli böyle anlık dopamin, dopamin. Dopamin de ama şey gibidir yani böyle benim araştırıp bildiğim kadarıyla böyle uyuşturucu bağımlılığı gibidir.
Tabii canım ben çok araştırdım.
Yani böyle yükseltme zırak diye düşüyor. Bir daha yükseliyor ama her yükselişinde biraz daha aşağıdan yükseliyor böyle.
Bizim Çocuk İçin İçerik Derneği'ni kurarken, o içerikleri falan hazırlarken ben çok fazla pedagojik formasyonu olan akademisyenle, işte çocuk psikoloğuyla vesaire konuştum.
Ha. Aynen.
Kendi araştırma yaptım. Beyin elastisitesi diye bir kavram var. Belli hormonlar işte dopamin, serotonin, melatonin gibi hormonlar beyinde şey yaptıkça bir elastisiteyi şey yapmaya, uzatmaya başlıyor. Yani eskiden bir birim dopaminle kendini mutlu, huzurlu hissetmeye başlıyorsan ekran bağımlılığıyla bu 2, 3, 4'e 5'e çıkıyor ve Kendini mutsuz, huzursuz hissetmeye başlıyorsun.
Şimdi 10 birim.
Zaten sosyal medyanın hayatımıza girmesiyle birlikte genç intiharlarında vesaire çok müthiş bir artış oldu yurt dışında da. Türkiye'de böyle bir çalışma olmadığı için bilemiyoruz. Ondan sonra ama iyi yanı dopamin detoksu diye bir şey var. Yani ani, hızlı uyaran her şeyden giderek vazgeçerek işte ilk önce sosyal medya, scroll of doom deniyor ona. Sonsuza kadar böyle gece baygınlaşana kadar kaymaktan bir kere vazgeçiyorsun. Yatmadan bir saat öncesinden itibaren telefondan bir şey izlemekten vazgeçiyorsun. Ondan sonra televizyondan, PC ekranından da. Daha sonra kısa videolardan, belki YouTube videolarından, yani giderek daha uzun, tüketmesi zor içeriklere doğru kendini çekersen o şeyi fark ediyorsun. Dopamin elastisitesi tekrar normalize olmaya başlıyor beyninde.
Hissettiriyorsun, hissettiriyor sana.
Hissediyorsun. Tabii ben yılda bir kere sosyal medya detoksu yaptığımda her seferinde başta zorlanıyorum.
Değil mi?
Ama 30. günün sonlarına doğru ya tekrar mı şimdi döneceğim Twitter'a, işte tekrar mı Instagram'a bakmaya başlayacağım diye o eski alışkanlığın, hani şey vardır ya, sigarayı bırakırken zorlanırsın, sonra tekrar bir başlaman gerekirken bir ortama falan girersin, çok mutsuz olursun. Ne ya yaptım bunu, Allah kahretsin falan filan dersen, bilmiyorsundur tabii, sigara içiyor muydun sen eskiden?
Aynen. Ben de içtim bir dönem canım.
Ha sen de içiyordun. Ben de bırakalı 9 sene falan filan oluyor.
Kısa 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 bir dönem içtim, evet.
Ondan sonra o mutsuzluğu hissediyorsun işte şeye doğru, sonlara doğru.
Çok fena ya. O his çok fena bir his ya hakikaten.
Bu sefer yapabilirsem mesela bir ayla kısıtlamayıp böyle hiç kurmamaya falan deneyeceğim ama işimizin de bir parçası olduğu için sosyal medya, yani orada da bulunman lazım.
Yapacak bir şey yok.
Sadece işinle de kısıtlanmıyor. Boşluk anında yine alıp vırt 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 kaymaya başlıyorsun.
E tabii yani sonuçta etkileşime geçtiğin bir mecra nihayetinde bir şey yazıyorsun, bir cevap geliyor.
Evet.
Ondan sonra takip ediyorsun falan. Ben mümkün olduğu kadar bir süredir işte YouTube'daki yorumlara dönüş yapmaya çalışıyorum. Son 2-3 videoda biraz şey yapamadım işte şehir dışında olduğundan dolayı. Sonuçta yani insanlarla etkileşime geçiyorsun, sohbet ediyorsun. Yani elbette ki bakacaksın, yapacak bir şey yok bunda.
Tabii canım. Bir de çok çok güzel bizim kitle. Yani aşağıya gelen yorumlara bakıyorum. Yeni insanlar olsun, eskiler. Çok eskiler. Ta Level forumlarından beri gelenler.
Evet. Var ya var, çok eskilerden.
Çok düzenli bir şekilde çok kaliteli feedbacklerde bulunuyorlar aşağıda.
20 sene öncesinden Level Forum'dan ilk açıldı 2003 olması lazım. 2003 yazında açtınız Level Forumlarını diye hatırlıyorum ben.
O kadar eski ki wow.
Aynen yani 20 sene o zamanlardan nickini hatırladığım insanlar yazıyor aşağı.
Hatırlamıyorum. Evet.
Çok mutlu oluyorum o yüzden. Eski arkadaşlarla buluşmuş gibi hissediyorum kendimi.
Evet ya, bizde Oyun Gezer forumlarında kök söktüren Bayred vardı. Abi hatırladın mı, ben Bayred diye yazmış ya. Eyvah geldi de geldi de.
<laughs> Geldi gene. Gene geldi. <laughs> Aynen.
<laughs> Neyse yani bütün aslında oyunlar, diziler ve içerik tüketimiyle ilgili duyduğumuz suçluluk gereksiz.
Evet.
Çünkü zaten o psikolojik dürtüyü gıdıklamak üzere çalışıyor.
Evet.
Bütün sosyal medya, bütün içerik üretim fabrikaları.
Aynen. Evet. Doğru.
Bizi suçlu hissedip her şeyi tükettirmek üstüne şey yapıyor. Hayır abi, en değerli şeyimiz zaman.
Bir de seçici olmak lazım.
Zamanınızı bir şey boşa harcadığını hissediyorsan sil gitsin. Yani psikolojik olarak rahatsızlık duymak istemiyorsan da komple sil, ismini bile sil yani gözükmesin orada.
Aynen. Evet. Aynen. Aynen. Seçici olmak lazım. Planlı olmak lazım. Zihnini çok da fazla uyuşturmamak lazım.
Aynen öyle abi.
Evet. Evet arkadaşlar.
Nereden nereye dediğimiz videolardan biri oldu bu da.
Videolarımızdan bir tanesi oldu.
<laughs>
Siz yine de seçici olun ve başladığınız oyunları bitirmeye çalışın. Öpüyoruz.
Kendinize çok iyi bakıyorsunuz.
<laughs> Görüşmek üzere. Bay bay.
Görüşürüz.